Arkadaşlar, bugün Obby Parkour oyunu oynayacağız. Yükleniyor şu an.
Bu arada yere Kerem'in yanında ben de varım arkadaşlar.
Evet, çok kolay o. Birden başlayalım be.
Kerem çok kolay değil mi?
Evet.
Sprunki de var bu arada benim. Bu arada Sprunki de var değil mi Kerem? Altta Sprunki şeyi çıkıyor.
Hayır.
He. Kerem ben bunu biliyorum bak. Sprunki var orada. Kerem burada var.
Çok. Bu oyun çok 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 sahur olalım.
Dum dum bu kaldı.
Hmm.
Bence tralela tralala da şaka. Ne öldüm. İşte göz ucundan bir.
Arkadaşlar YouTube'da bak bakın yorumları açmış mıyım?
Hadi Kerem.
Yorumları açmışsam yorumlara yazın. Bak. Ya YouTube'da hiç yorum yazmıyorsunuz bana. Ben de sinirleniyorum. Artık seviyeye atlayacağım. Hayır hayır, reklam reklam.